Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. İnsanoğlu dünya hayatının geçici olduğunu bilir ama o dünya hayatına bağlanmaktan da geri durmaz. Öleceğini bilir ama hiç ölmeyecekmiş gibi yığınak yapmaya devam eder. Bakarsınız ki ömrü boyu yığmış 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 ama onların daha zevkine varamadan dünyadan göçüp gitmiş. İnsanoğlunun en büyük zafiyeti budur. Dünya malına tamah etmesi, dünyayı ebedi alemmiş gibi algılamasıdır. Halbuki bilinç altında vardır ki herkes göçecek bu dünyadan. Çünkü bu her gün insanın gözünün önüne gelen bir manzaradır. Her gün ölümler olur. Her gün birileri bu dünyadan göçer, üzüntü yaşar arkadakiler. Birileri de dünyaya gelir, sevinç yaşar yanındakiler. İşte bu bir sirkülasyon bu şekilde devam eder. İşte bu hayatın içerisinde, bu bilinçte yaşayan insanlar yığdıklarından da asla kimseyi yararlandırmamak için çaba sarf ederler. Çünkü dünyayı ebedi alemmiş gibi gördükleri için azlıklarından eksileceği korkusu içerisine girerler. Ve Allah Celle Celaluhu bu kimseleri şöyle ifade ediyor. Ve emmâ men bekhile vestaghnâ. Fakat kim cimrilik ederse diyor, kendini Allah'a muhtaç görmezse, Allah'a muhtaç görmez ve cimrilik ederse diyor, ve kezzebe bil husna, ve de en güzel sözü yani Allah'ın kelime tevhidini yalanlarsa, nedir o? La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Bunu yalanlarsa, yalanlamaktan kasıt nedir? Onun gereklerini yerine getirmemektir. Bir kafir vardır, hiç kabul etmez. Bir de Müslüman vardır, adı Müslümandır. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah der ama o hiçbir ilahı kabul etmiyorum kısmındaki ilahlarını yıkamaz bir türlü. Kalbinde putları vardır. O putlarını bir türlü yıkamaz. Eğer diyor kim cimrilik eder ve kalbindeki putları yıkamazsa, o güzel sözü yalanlarsa فَسَنُيَسِّرُهُ لِلْعُسْرَى, biz de onu en zor olana sürükleriz. En zor olana. Dünya hayatında belki zevk-ü sefa sürdüğünü zanneder ki bugün dünyada bakıyoruz nice zenginler var. Gösteriş açısından, başkalarının gözü açısından baktığımız zaman muazzam bir hayat yaşıyorlar. Ama gel gör ki onların içerisinde senin kafanı yastığa koyduğundaki huzurun yok. Olmuyor da. Niye? Hep bir hesap içerisinde. Biz ne hesap ediyoruz? Diyoruz bugün de kurtardık, Allah'a hamdolsun. Bir gün daha ömürden gitti ama bugünü değerlendirdik. İnşallah biz bunun zevkini ahirette yaşayacağız diye Düşündüğümüz için biz huzurlu uyuyoruz. Ama dünyayı kendisine hedef seçenlerin huzurlu bir uykusu yok. Gündüzü de gecesi de huzursuz bir hayat. İşte onlar en zor olana sürükleriz diyor. وَمَا يُغْنِ عَنْهُ مَالُهُ اِذَا تَرَدَّى. Cehennemle yuvarlandıkları zaman da mallar ona bir fayda etmez diyor. Çünkü orası öyle bir yer ki diyor Allah Celle Celaluhu, dünyadaki bütün servetlerini verecek isterler o cehennem azabından kurtulmak için. Ama onlar bir hiçbir şekilde bu azaptan kurtulamazlar. Çünkü dünyalıkların ahirette bir değeri yok diye Rabbim ortaya koyuyor. Peki mümin nasıl olmalı dendiği zaman Allah Celle Celaluhu mümini sıfatlıyor ve ortaya koyuyor. Ve men yuqa şuhha nefsihi fe ulâike humul muflihun. Kim nefsinin cimriliğinden korunursa işte onlar kurtuluşa erenlerin ta kendileridir. Nefsinin neyinden kurtulacak? Cimriliğinden. Cimrilikten kasıt dediğim sadece mal mülkte değil. Bir insan ilminde cimrilik yapabilir. Bir insan makamında cimrilik yapabilir. Bir insan ibadetinde cimrilik yapabilir. Bir insan sevgide cimrilik yapabilir. Allah bütün cimrilikleri ortadan kaldırıyor. Ne aşırı derecede sevin ne de aşırı derecede nefret edin diyor. Ortası olsun. Ne aşırı derecede dünya malını için uğraşın ne de onu yok sayacak kadar da ruhbanlaşın diyor. Her şeyin orta yolunu tercih edin. Her şeyin istikametini doğru olarak tespit edin diyor ve bu istikamet sizi Allah'a getirsin. Allah Resulü de bu hususu şöyle ortaya koyuyor. Dünya hayatında Müslümanın olması gereken sıfatın şöyle olması gerektiğini ortaya koyuyor. Zulümden kaçının diyor. Çünkü zulüm kıyamette karanlıklara sebeptir. Dünya hayatında zulüm demek nedir? Dünya hayatında en düşük noktasında kul hakkıdır. Yani zulüm dediğimiz zaman illa bir idareye sahip bir makamı olan, o makamında milleti ezen demek manasına gelmez. Biz zulüm dediğimiz zaman sadece krallar, padişahlar, zenginler, karunlar aklımıza geliyor. Evet, bunlar da o işin içerisinde ama herkes kendi bulunduğu noktada zulümkar olabilir. Bu zulmü sadece kendisine yapıyor da olabilir. Ama dünyada yapacağınız böyle bir zulüm size karanlıkları getirir ahirette diye Allah Resulü beyan ettikten sonra cimrilikten de sakının, çünkü cimrilik sizden evvel yaşayanları helak etmiştir diyor. Nasıl helak etmiştir? Onları birbirinin kanını dökmeye, haramları helal göstermeye sevk etmiştir. Şimdi dünya malına tamah var ya insanda, o malı elde edebilmek için her şeyi mübah görür. Bugün bizim Müslümanların gördüğü gibi.
Bu zamanda faizsiz iş olur mu diyor adam. Yani insanın çıldırası geliyor ama diyor. Halbuki Allah diyor ki onu alan diyor Allah ve Resulünün savaş açtığı kimsedir diyor. Ama insanlar dünyanın o menfaatini elde etmek için ve sadece dünyayı düşündükleri için, cimri davrandıkları için, bencil davrandıkları için, illa da kazanayım diye hedefledikleri için ne yapıyorlar? Bu sefer ahireti unuttuklarından dolayı onları ne noktasına getiriyor? Haramlarla helalleri yer değiştirecek noktaya getiriyor. İşte bu halak sebebidir diyor Allah Resulü. Evet, biz bugün geçmiş ümmetler gibi bir halakla karşı karşıya değiliz. Rabbim bizi yerin dibine batırmıyor veya bizleri bir kütük gibi devirmiyor. Bir Nuh tufanıyla karşı karşıya bırakmıyor. Ama bizim halakımız nedir? İmanımızın gitmesidir. Biz çünkü Müslüman olan bir çevrede doğduk. Anne babamız Allah'a şükürler olsun Müslüman, ama biz o Müslüman çevrede büyüdüğümüz halde Kur'an'dan bir haberiz. Allah Resulü'nün sünnet-i seniyesinden bir haberiz. Haberi olanlar da onu yaşamaktan çok uzak. İşte bu halakın bizzatihi kendisidir. Ama ne zaman ki insan cimrilikten vazgeçer ve kendisi için istediğini kardeşi için de isterse o zaman her şeyden kurtulur. Rabbimiz şöyle beyan ediyor. Ve yu'thirûne alâ enfusihim velev kâne bihim hasâsa. Kendileri son derece ihtiyaçlı oldukları halde onları kendilerine tercih ederler. Kimleri? Etrafındakileri, komşusunu, akrabasını, Müslümanları, kendisi ihtiyaçlı olduğu halde onları tercih ederler. Sokakta bir hayvan görür, onun karnını doyurmak için mücadele verir. Kendi ihtiyaçlı olduğu halde. Bu Müslümanlığın taşıdığı merhametin dışa yansımasıdır. Allah Celle Celaluhu Müslümanı, yani diğer yanlığını böyle ortaya koyuyor. Bir diğer ayet-i celilede bu hareketin niye yaptığını söylüyor. Müslüman bunu niye yapar? Diğer yanlığı niye yapar? Kendisinden daha ziyade başkasını niye düşünür? Diye ayet-i celilede şöyle ortaya koyuyor. Ve yud'imûne at-ta'ame alâ hubbihi miskînen ve yetîmen ve esîrâ. Onlar seve seve yiyeceklerini yoksula, yetime ve esire yedirirler. Kimeymiş? Yetime, öksüze, esire, yoksula. Bunları çoğaltabiliriz yolda kalmış olana. Bunlara seve seve yedirirler. Yedirdikleri kimselere de şöyle derler. İnnemâ nud'imukum livecihillâhi lâ nuridu minkum cezâen ve lâ şükûrâ.
Biz size bunu yediriyoruz ama biz bundan dolayı sizden bir karşılık beklemiyoruz. Biz bunu sırf Allah rızası için yapıyoruz. Sadece onun rızasını bekliyoruz. Ecrini de ondan alacağız. Sizden bir karşılık beklemiyoruz. Şimdi sormak lazım. Biz Müslümanlar olarak yaptığımız iyiliklerde karşılığını Allah'tan mı bekliyoruz? Yoksa dünyalık çıkarlar için mi yapıyoruz? Şimdi Ramazan içerisindeyiz. Allah razı olsun. Birçok kardeşimiz şu anda yardım ulaştırıyor. Birbirlerine yardımcı oluyor. Ama bu yardımın içerisine zerre kadar bile nefis bulaşırsa, zerre kadar bile reklam bulaşırsa o yaptığı bütün hayır, hasenat ona ateş olarak geri döner. Çünkü kibir denilen o olgu şeytanı en üst makamdan en dibe indirdi. Bizi nereye getirir diye iyi düşünmek lazım. Ama o Müslüman nasıl olmalı diyor Allah Celle Celaluhu? O bir şey yaptığı zaman, bir iyilik yaptığı zaman, bir hayır hasenat yaptığı zaman der ki ben bunun karşılığını senden beklemiyorum. Demez ki kardeşim bak ben sana bu iyiliği yapmıştım ama bak şimdi sırası geldi sen de bana iyilik yap bakayım. Var mı böyle insanlar? Böyle tipler var. Sanki karşısındakine zekat, fitre, sadaka vermiyor da sanki onlara işinin karşılığında ücret veriyormuş gibi. Sanki kendi elemanıymış gibi davranan insanlar var. Hele hele sonradan görme Müslümanlar var ki bunlar içler acısıdır. Ama bu, bu ayette ters düşer. Ve devamında اِنَّا نَخَافُ مِنْ رَبِّنَا يَوْمًا عَبُوسًا قَمْطَرِيرًا. Bunu yaparken de niye böyle yapar o Müslümanlar? Çünkü o günden korkarlar. Gözlerin dışarı atlayacağı korkudan insanların birbirinden kaçışacağı, anne babanın birbirine yaklaşmaktan, yani evladın annesine, annenin evladından uzak kaldığı o mahşer yerindeki o temaşadan korkarlar da onun için böyle yaparlar. Bunun karşılığında da Allah Celle Celaluhu فَوَقَاهُمُ اللّٰهُ شَرَّ ذَٰلِكَ الْيَوْمِ وَلَقَّاهُمْ نَضْرَةً وَسُرُورًا. Rabbim de diyor ki eğer onlar bu şekilde olursalar biz de onların bu korkularına karşılık o korkuları onlardan alırız ahirette. Onların gününü kötülüğünden koruruz. O günün sıkıntısından onları koruruz, kollarız, gözetiriz ve onların yüzünü aydınlık ederiz diyor. Ne sebebiyle? Dünyada sadece kendi rızası için hareket etmeleri sebebiyle biz onların yüzünü ak ederiz diyor. Şimdi bu anlatılanları bazılarını biz yapıyoruz ama birçok kısmını yapamıyoruz. Ama Allah Resulü'nün kendisi ve ashabı öyle zamanlar yaşamışlar ki, ha şunu demiyorum, hep fakir yaşadı değil ashab-ı kiram.
İyi zamanları da oldu. Allah Resulü'nün zenginliği de oldu. Niye? Hatice validemizle evlenmekle beraber ne oldu? Mekke'nin sayılı zenginler arasına girdi. Ama sonra neye harcadı bunu? Allah rızasına harcadı. O kıtlık dönemin şey ambargo döneminde bütün malını, servetini, mülkünü oraya harcadı. Yani zenginliği de gördü Allah Resulü. Sadece fakirliği değil. Ama öyle zamanlar yaşadı ki o zamanları Allah Resulü'nün şu hadisesinde net bir şekilde görüyoruz. Bir adam geliyor, ya Resulallah, açlıktan takatim kesildi, ayakta duracak halim yok. Allah Resulüne diyor ki ya, Rab, ya Resulallah bir şeyler ver de kendime geleyim. Geliyor evine, eşine soruyor, eşlerine soruyor, yiyecek bir şey var mı? Allah'a yemin olsun ki diyor ya Resulallah, evde sudan başka bir şey yok. Diğer eşine haber gönderiyor, diğerlerine gönderiyor, hepsinden aynı cevabı alıyor. Çünkü Allah Resulü zaman zaman öyle zamanlar olmuş ki iki gün aç karnına üst üste oruç tuttuğu zamanlar olmuş. Ha bunu şu fakirlik edebiyatı olsun diye söylemiyorum. Yani Müslüman aç duracak, Müslüman yemeyecek, Müslüman içmeyecek diye bir kaide yok. Ama bunu da yaşamış onlar. Böyle zorluklarla bu İslam buralara kadar gelmiş. Bu sefer diyor ki ey ashab, bu adamı doyuracak kimse var mı içinizde? Misafir edecek bir kimse var mı? Ya Resulallah diyor ensardan bir kimse, ben onu misafir ederim. Alıyor misafir etmek için evine geliyor. Hanımına soruyor, evde yiyecek bir şey var mı? Bey diyor, evde sadece çocukların yiyecekleri, yiyeceği kadar az bir şey var. Ben diyor Allah Resulü'nden diyor böyle bir misafir getirdim. Çocukları kandır, onları avut, onları uyut geceliğin. Misafirimiz eve geldiği zaman kandilleri söndürelim. Biz yiyormuş gibi yapalım, onun karnı doysun diyor. Ve o adam karnı doyuruyor. Öbürleri sadece hani şarkıya playback yapar gibi yiyormuş gibi yapıyorlar. Ve Allah Celle Celaluhu bu hareketin karşılığında Allah Resulüne haber veriyor. Diyor ki onların yaptığı Allah'ın hoşuna gitti. Onlar öyle diğergamlık yapıyorlardı. Öyle kendilerini baş, başkalarını kendilerine tercih ediyorlar. Bunu niye anlatıyorum? Biz diyoruz ya, fakirlik edebiyatı peşinde değiliz. Bizde olmasın derdinde değiliz. Bizde olsun. Ama muhakkak kardeşlerimizi de gözetelim. Gerek yakın komşularımızı, gerek uzak komşularımızı, gerek akrabalarımızı, gerekse daha uzak yerlerdeki kardeşlerimizi.
Sadece Ramazan'da da değil, her zaman hatırlayalım. Çünkü muhakkak bu hesap bizlere sorulacak. Geçmişteki bir zamanda değiliz biz. Geçmişte uzak, çok uzak diyarlardaki insanlardan belki Müslümanların tamamı sorumlu değildi ama bugün biz sorumluyuz. Çünkü buradaki yardımı en dünyanın en ücra köşesindeki Müslümana gönderme şansımız var. Böyle bir imkanımız var. Bu imkan olduğu halde kendisini düşündüğü kadar kardeşini düşünmezse bir Müslüman, muhakkak yarın huzur mahşerde bunlar Rabbim tarafından bizlere sorulur. Sonuç olarak hepimizin doyacağı bir tas yemektir, iki tas yemektir. Ne kadar yığarsak yığ, yığalım, yiyeceğimiz bellidir, giyeceğimiz bellidir, içeceğimiz bellidir. Daha fazlasını alma şansına sahip değiliz. Daha fazlasına ulaşma şansına sahip değiliz. Öyleyse bu dünya hayatının bu kadar kısa bir zamanında yer alan bizler bu hayatı ayette belirtildiği üzere sadece Rabbinin rızasını kazanma amacıyla, hedefiyle hareket eden kullar olabilmek için mücadele vermek durumundayız. Rabbim bu şekilde mücadele veren, huzuruna bu şekilde varan ve Rabbinin huzuruna vardığı zaman görevini ifa etmenin güzelliğiyle Rabbi tarafından ikramda bulunan kullardan olmayı bizlere nasip eylesin. Geceniz mübarek olsun. Lillahi Teala'l-Fatiha.